18 Ekim C# proje dersimize devam ediyoruz. Müşteri modülünde arkadaşlar yönetici oturumu müşteri modülünde kalmıştık. Müşteri modülünde müşteri arama işlemini yapacağız. Diğer operasyonları yaparken kaydet, güncelle, sil, temizle, bunları neyle yaptık? Butonların click olayıyla yaptık. Butonların click olayıyla. Müşteri ararken arkadaşlar, müşteri ararken bir click olayı kullanmayacağız. Çünkü burada ihtiyacımız olan yöntem müşteri ara text box'ın içerisine yazdıkça, bakın dıkça, yazdıkça hemen sonuçların buradaki data grid view içerisinde görüntülenmesi olacak. Bunu yaparken ise bir text box'ın varsayılan events'i çift tıkladığımızda bakın açılacak. Text box changed olayı. İşte bu olaydan faydalanarak çalışacağız. Bir de arkadaşlar hatırlatmak isterim. Bir yandan veri tabanı tablolarımızı açmak istiyorum. Bunu yaparken kullandığımız SQL sorgumuz bizim tabii ki select sorgusu veri listeleme adına, fakat select'le neyi kullanacağız? Like'ı kullanacağız. Bunu da hatırlatmak isterim. Bir de like'ı kullanırken arkadaşlar burada bakın bir sürü sütunumuz vardı bizim. Bu sütunlar veri tabanı tablosundan gelen, bakınız. Araç servis DB demiştik. Tables müşteri modülünde olduğumuz için design kısmını açalım. Böyle başlarsam çok daha iyi anlaşıldığını hissediyorum. Bakın ad, soyad, telefon, e-posta, plaka, kayıt tarihi var. Öyle bir SQL cümlesi yazacağız ki like işlemini or operatörleriyle yürüteceğiz. Ad veya soyad veya telefon veya e-posta veya gibi girildiğinde hangisini yakalarsa on changed metodu klavyeden yazıldıkça onu SQL ile beraber çalıştıracağız. Haydi bakalım o zaman devam edelim arkadaşlar. Şöyle ki txt ara isimli text box'ımız var. Bu text box'ın TextChanged olayı tetiklendiğinde burası çalışacak. Peki o zaman ne çalışacak burada? Arama kutusundaki metni almamız gerekiyor arkadaşlar. O metne göre select sorgusu yazacağız. Hadi yazalım bakalım. String tipte bir aranan değişkeni tanımlıyorum. Ardından nereden gelecek bu? Txt ara nokta text'ten gelecek. Burada ben şunu öneriyorum. Böyle bırakabilirim bunu. Böyle bırakabilirim. Ama ben neyi öneriyorum burada? Txt ara nokta text yerine txt ara nokta text dedikten sonra bir de arkadaşlar burada trim metodunu çağırıyorum. Trim metodu bana ne iş yapıyor arkadaşlar? Metni alıyor ve baştaki sondaki bütün boşlukları temizliyor. Çünkü veri tabanında temiz bir ifade olması lazım. Aradığım ifade. Şimdi sormamız lazım. Eğer arama kutusu tamamen boşsa tüm müşterileri listelemesi lazım. Tamamen boşsa.
Çünkü henüz bir arama yapmadım. O zaman tüm müşterilerin listelenmesi lazım. O halde şöyle diyelim arkadaşlar. If bir tane if statement açalım. Buraya da diyelim ki string is null or empty. Buraya da şey yazalım. Bizim değişkenimiz yazalım. Aranan. Yani tamamen boşsa onu sorguluyor. O zaman sen data grid view müşteriler nokta data source de ki benim bir tane veriislem sınıfım vardı. Veriislem sınıfındaki veri getir. Nasıl getir abi veriyi? Sorgum şu olacak. Benden sorgu istiyor ya. Select yıldız from müşteriler. Şimdi arkadaşlar, dersler ilerledikçe bazı güzellikleri unutuyoruz. Bakın, hatırlatmak istiyorum şimdi. Veriislem sınıfına gidiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Nerede benim müşterileri getirim? Şöyle bakalım. Gördünüz mü? Veri getir. Kıymetli arkadaşlar, çok önemli bakın. Veri getiri benden parametre olarak string tipte SQL cümlesi istiyor. Bakın, şuradaki yazdıklarımın hepsini benim normalde şurada yazmam lazım. Aynen böyle. Şunları alayım. Veriislem sınıfım nerede benim? Ctrl C dedim. Burada hep yazmam lazım ama ben yazıyor muyum? Yazmıyorum. Neden? Ctrl Z. Neden yazmıyorum? Çünkü ben bununla ilgili veriislem sınıfına bir metot yazdım. Veri getir metodu. Bana bu işleri o yapıyor artık. İşte bu arkadaşlar unutulmaması gereken güzellikler. Ara sıra söylüyoruz ya, SOLID prensiplerinin en önemli kurallarından birisi. Kendini tekrar etme. DRY. Şimdi bunu getirecek bana ve return deyip bu işlemi bitirecek. If'i böyle kontrol edeceğim ben. Boşsa tümünü getir. Sonra devam et. Şimdi eğer boş değilse, yani SQL sorgumu oluşturacağım boş değilse anlamında, like ile arkadaşlar yazayım şurayı isterseniz. Like ile benzer eşleşmeler arayacağız arkadaşlar. Like ile benzer eşleşmeler arayacağız. Nasıl? Bakın şimdi. Bir tane string SQL diyeceğim ben burada. String SQL deyip select cümlemi yazacağım. Şimdi arkadaşlar bakın, burası çok önemli. Nasıl bir cümle yazacağız? Çayımızı da içelim. Select yıldız from müşteriler. Bir kere bunu yazdım mı? Yazdım hocam. Şimdi where.
Neye göre çalışacağım? Önce ad. Şimdi bakın, hiç ezbere bir şey yok. Buraya gidiyorum. Ad var, doğru mu? Ad, soyad, telefon, e-posta, plaka yazılabilir. Peki hocam, devam edelim. Ad. Like söz dizimini kullanarak parametreye atacağım bunu. At p dedim mesela. Çok güzel bir kullanım göstereceğim şimdi. Or. Dikkat edin arkadaşlar. Soyad. Yine ne yapacağım? Like. Hangi parametreye? At p. Ya hocam, parametrelerin hepsi aynı oldu. Biz böyle yapmıyorduk. Ama dikkatli ol bak. Ben burada or ile veya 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 diyerek bir tanesine bağlayacağım. Senin burada ad, soyad hangisini yazıyorsan o parametreyle tutturup onu alıp burada where şartına sokacağım. İşte bu çok güzel olacak. Bakın şimdi. Soyadı da yazdım. Hadi devam edelim. Or telefon, yine like, yine at p parametresi. Ondan sonra arkadaşlar bizim ne vardı başka? E-postayı da yazalım. At p. Sonra or diyelim yine. Or e-posta like at p. Plaka da vardı galiba bizim. Plakayı da yazalım. Kayıt ne gerek yok. O zaman or plaka like at p. Plaka da olsun. Tamam. Şimdi parametreleri yazdık. Şimdi arkadaşlar parametre yazdıktan sonra ne yapmam lazım benim? Bunu SQL komutuna atamam lazım. O zaman SQL, artık alıştık bunlara. Su içer gibi, bisiklete biner gibi yazıyoruz. SQL command, pardon, klavye azizliği oldu. SQL command, SQL command diyelim ki buna müşteri ara SQL dedim. Ha, tamam. Dedim ki sonra new SQL command, şuradaki SQL cümlemi de string olarak tanımladım ya. Bunu da bunun içine verdim. Şimdi ne yapacağım ben artık bu durumda? Bu durumda müşteri ara SQL cümlesine parametre ekleyeceğim. Parametre ekleyeceğim. Nasıl? Ekleyeceğim. Adı üstünde add with value. Ekledikten sonra kimi ekleyeceğim ben buraya? At p demiştim değil mi? At p. Şimdi arkadaşlar p'yi ekledim. Ama dikkat edin. Burada bir yazım tekniği göstereceğim. Ben like'ın kullanırken bazı operatörler kullanıyordum. Yüzde. Yani başında ve sonunda ne olursa joker karakteri olsun anlamında kullanıyordum. O zaman şöyle yapacağım. Bir de buraya artı koyacağım.
Artı. Sonra şurada ben bir string aldım. Neydi bu arkadaşlar? Hatırlayın. Text box'a yazılan değerdi. O değeri alacağım, buraya koyacağım. Ha hocam, şimdi uyandık konuya dediğinizi duyar gibiyim. Aynen, bak burada bir tane daha yüzde diyeceğim. Demek ki arananı parametreye içinde geçiyorsa anlamında başına ve sonuna yüzde koyarak like'la kullandım. Harika bir kullanım oldu. O zaman çalıştıralım. Data grid view müşteriler nokta data source ne diyorduk? Veri işlem nokta veri getir. Buraya da hangi SQL istiyorum ben şu an? Ne istiyordu benden veri işlem arkadaşlar? SQL istiyordu değil mi? Müşteri ara SQL. Onu da gönder. Şimdi çocuklar, burada bizim işimiz bitti. Burada işimiz bitti. Peki nasıl çalışacak bu arkadaş? Nasıl çalışacak bu arkadaş? Müşteri ara SQL değil, müşteri ara SQL. Tamam, doğru yazdık. Neden kızdı? Bakalım. Veri işlem, veri getir. Benden arkadaşlar, burada çok güzel bir geliştirme yapmamız lazım. Bu benden string istiyor. Bak dikkatli ol. Bu benden string istiyor. Ama ben string'i burada ne yapıyorum? Parametre bağlıyorum değil mi? Bak buraya iyi bakın şimdi. Bunu beraber çözeceğiz. Burada bir hatamız var. Burası benden ne istiyor? Diyor ki bana bir tane diyor string formatta SQL cümlesi vereceksin. Halbuki ben burada ne istiyorum? P parametresi eklenmiş haliyle aranan şartını da like ile koyduğum, yani parametrenin eklenmiş olduğu cümleyi göndermek istiyorum. O zaman olmuyor işte. O zaman benim burada ne yapmam lazım biliyor musunuz? Burada benim, bakın şimdi beraber çözeceğiz bunu. Bir tane daha veri getir yazmam lazım. Yani metot override yapacağız. Aşırı yükleme yapacağız. Bak, çok güzel bir örnek oldu. Neden? Çünkü bu sefer string SQL ile çalışmayacağım ben. Bakın şimdi bunu çözelim. Kısaca diyeceğiz ki public static data table yine data table yine veri getir diyeceğiz. Yine veri getir diyeceğiz. Metoda yükleneceğiz yani. Şimdi bu benden bu sefer string SQL değil de SQL command, pardon, SQL command ne isteyecek? Komut isteyecek mesela. Parametre, komut isteyecek. Veri getire. Tamam. Şimdi ben ne yapacağım burada? Using ile yine aynı şekilde buradaki yapıyı kuracağım. Şu yapıyı kuracağım. Bundan yana şüphe yok. Ben yapı cümlesinden bağlantımı oluşturdum. Daha sonra buradan gelen komut parametresini alacağım. Bunu bir kere bağlanla bu bağlantıyı açacağım. Daha sonra SQL data adaptör, SQL data adaptör, data adaptör veri getir diyelim mesela buna. Data adaptör veri getir diyelim. Eşittir dedikten sonra new SQL data adaptör diyelim ve buna komutumuzu verelim. Bu adaptör bu komutla çalışacak. Ardından data adaptör veri getirin içerisini dolduralım. Ha, neyle dolduracağız? Neyle dolduracağız bunun içini? Bir dakika. Bunu doldurmadan önce data table farkı bu olacak bunun. Data table. Buna da diyelim ki dt veri getir diyelim. Eşittir new data table. New data table. Şimdi artık fill ile da veri getir adaptörünü aynen böyle. Bununla dolduracağım. Return diyeceğim bu sefer data table veri getir return edeceğim. Yukarıdakinden gördünüz mü? İkisi de aynı isimde metot. Ama ben bu sefer bu metoda bir kere daha yüklendim. Dedim ki bu sefer string de değil SQL komutuyla çalışacaksın dedim. SQL komutunu aldığım zaman ise yine using ile bağlantı cümlesi üzerinden bağlandım. Ve ardından data adaptörden dönen sonucu direkt doldurmayıp öncelikle burada komutu devreye aldım. Sonra da data table'ı geri gönderdim. Evet. Şimdi şuraya bakalım. Bakın buradaki hata da gitti. Gelin bir deneyelim arkadaşlar. Sonucunu da başarırsak birçok mekanizmayı bir anda görüyoruz arkadaşlar. Admin 1, 2, 3, 4, 5 enter dedim. Oturum açıldı ve yönetici oturumu. Şimdi evet, boş mu müşteri ara? Boş. Boş olduğunda ben ne olsun demiştim? Tüm müşteriler listelensin demiştim. Şimdi mesela İsmi mesela Volkan olanlar çalışacak bakalım. İşte gördünüz mü arkadaşlar? Süper çalıştı. Vol yazdım, Volkan geldi. Boşaltıyorum, tümünü listeliyor. Mesela soy ismi Yıldız olanlar. Yıl yazdım. Bakın Yılmaz, Yıldız, Yıldırım. Harika çalışıyor. Telefonu içinde 532 geçenler. Neden? Çünkü OR'la çalışıyor. Plakası 16 ile başlayanlar. Hatta plakası 16 BE olanlar. B ile başlayanlar. Pardon, bakın harika çalışıyor. E yazdım. On changed anında tetikleniyor arkadaşlar. BO yazdım. Tamam. Her şey yolunda. Boş kaldığında hepsini çeken komutumuz çalışıyor. Yani şöyle bakın. Şuraya geri dönelim. Kıymetli arkadaşlar. F7 diyelim. Biz ne yaptık burada şimdi? Bir hatırlayalım. Bakın öncelikle sordum ben. Eğer dedim text box boş ise tümünü listele. Değilse burada bir string oluştur. SQL bakın. OR ile bağladım hepsini. Daha sonra komut üzerinden bunu veri getire bir daha gönderdim. Veri getirde komutla çalışan metodum olmadığı için orada da metoda bir kere daha yüklendim. Çok güzel bir konu arkadaşlar bence. Peki bu işlemi de burada bitirmiş olduk. Kalın sağlıcakla. Böylelikle müşteri modülümüz bitti şu an için. Yani düşünüp senaryolaştırarak bu projeyi gerçekleştiriyoruz. Aklımıza bir şey gelirse buralara bir şeyler ekleyebiliriz. Şimdi araç modülüne ya da sıradaki diğer modüle geçeceğiz, düşüneceğiz birlikte. Bundan sonra da o modülü işleyerek yönetici oturumundaki modülleri bitireceğiz. Zaten yönetici oturumundaki modüller bittikten sonra personel ve diğer muhasebe oturumuydu galiba. Onlardakiler zaten daha az yetkili olacağı için user kontrollerle hızlıca oradaki yapıları türeteceğiz arkadaşlar. Peki bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.